Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gönül dostu olarak tüm arkadaşlarımıza buradan selamlar iletiyorum. Gördüğünüz gibi bu kümesimizde arkadaşlar içerisi yavrularla dolu, yumurtalar dolu. Sizler için bir kısa bir video çekeyim. Çekip sunmak istedim. İsterseniz şimdi içeri bir gireyim. Hangi yavrular gelmiş, hani çıkmış. Onlara bir bakalım. Arzu ederseniz. Görüyorsunuz burada yön akıştığımız erkek. İki tane yavrusu var. Birazdan onu göstereceğim. Şurada zeytinimiz var. Üst tarafta onun bir yavrusu. Aslında onun iki yavrusu var. Biri burada, biri öbür tarafta. Yani şu kümesimizde, yani şu kümesimizde arkadaşlar, orada gümüş kuyruğun altında onlar. Şam'ın iki tane yavrusu var arkadaşlar. Tabii Şam, Şam'ya baktırır mıyım, baktırmaz mıyım? O da bir e, sorun. Gerçi bakıyorlar ama hayvanlar genç olduğu için fazla yıpranmasını istemiyorum yani dişinin. Erkek de galiba genç olması lazım benim bildiğim. Ee, gördüğünüz gibi kuşlarımızın güzel bir keyifli bir günü var dışarıda. Az önce yıkandılar. Dışarıda şu anda güneşleniyorlar. Arkadaşlar, işe gitmeden önce dedim kısa bir videoyla sizlerle buluşmak istedim. Çünkü aslında ben her pazar video yüklüyordum. Bu gereç olmadı. Olmayınca da arkadaşlar e, bu vakte kaldık. Kaldık. Onun için de kısa bir videoyla sizlerle buluşmak istedim.
Evet arkadaşlar, şimdi kümesin içerisinde hangi yavrularım çıkmış onları ben size kısa bir anlatayım. Şuradan başlayalım. Müsved'in yavrusu biliyorsunuz, bundan bir, bir iki video öncesi sunmuştum. Şimdi bu kadar oldu. İki tane yavrusu var arkadaşlar. Şöyle isterseniz şöyle kaldırayım ben elimden. Bakın. İki tane yavrusu var şurada. Bunun da altında iki tane yumurtası var. Yine. Tabii onları alacağım. Artık bundan sonra yavru yaptırmıyorum. Yaptıran, e, yaptırmak istediklerim duracak. Çünkü müsvetten yeteri kadar var. Bu beşinci e, şu anda. Şurada arkadaşlar altta iki tane göğün akıştımız var. Yalnız bunun üstüne çıkmışlar bunlar. Oo. Lan oğlum öldüreceğiniz la. Maşallah iyice beslemişler ha. Üf, içeride çok sıcak. İki tane burada göğün nakışlı yavrumuz var. Gördüğünüz gibi. Tabii bunu bilmiyorum. Bundan bir çift daha alabilir miyim, almaz mıyım? Onu da ileri e, zamanlarda gör, e, gö göreceğiz. Şurada arkadaşlar yumurta var. Bu kuşumuz tekrar yumurtlamış. Çünkü buradaki, hani şuradaki kuşumuz bunların annesi oluyor. Şunlara bir alayım şuradan, bir bakalım nasıl olmuş bunlar. Amanın amanın. Gelirler. Abi bunlar. Ya abim. Bunu dövmüşler arkadaşlar bu kuşumuzu. İnan ki. Ha, bunu dövmüşler. Çünkü bu kuşumuz. Oo maşallah bunu da iyi beslemişler. Bunu da dövmüşler arkadaşlar. Dur kuzum. Ha, bunu dövmüşler çünkü bu öbür taraftaydı. Ben bunu bu tarafa aldım. Bu şamımızı. Çünkü göğün akışlı erkek bakmıyordu buna. Aslında bu şunun yavrusu. Bunun yavrusu olduğu için dedim başkasının altına sürüp de bu hale getirdik. Yalnız bunu dövmüşler arkadaşlar. Ha, kırıldı da. Şimdi şurada da bir tane ispirimiz var. Kara ispir. Gel bakayım senin karnına bir bakayım. Bir gel. Hı. Heh. Bu da kara ispirimiz. Buna buna bakıyor, şuna bak. Bu da kara ispir yavrumuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunun da ikisi güzelce annesi babası beslemişler. Bunlara vitamin hapı vereceğim birazdan. Arkadaşlar.
Tekrar yerine koyalım. Gelin bakayım, gelin hadi. Şunu da şuraya çekeyim ki arkadaşlar, erkek de çünkü oraya giriyor. Bunlar rahatsız ediyor. Bir de şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Şurada da zeytinimizin yavrusu var. Bir tanesi altında. Gel bakayım babam. Görüyorsunuz maşallah. Arkadaşlar bir maşallah demeyi unutmayın. Daha yeni yani bunlar. Dışarı sıcak arkadaşlar. Onun için bak böyle dışarı çıkarıyorum. Al annem, al annem. Bu babası yatan arkadaşlar. Yani dediğim gibi iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İşte sekiz tane burada var yavrumuz. Şu görmüş olduğunuz, şu görmüş olduğunuz kırmızı nakşının altında sarı nakşlayan kırmızı nakşının yumurtası vardı. İkisi de cılk çıkınca arkadaşlar atmak zorunda kaldım. Tutmamış. Yine tutmamış yani. Şimdi şu içeride bir yavrumuz var. Aha işte bak bunlar da bizim yavrumuz. Bunları da güvercinin altına koyarak çıkarttım bu yavruları. Ha, bir tanesi de yavrumuzun bakın şurada. Görüyorsanız biraz yaklaştırayım sizler için. Şu göğüne kara nakışlı arkadaşlar. Ne oluyor la? Ha. Şu kara nakışlı yavrumuz işte. Görüyorsunuz. Onu da yani öbür bir yavrumuza bir bakalım. O ne kadar büyümüş arkadaşlar. Burası biraz pis. Bakın burada. Ha bak şurada çöp topluyor yavru. Kara ispir müsevitten eşleşmiş. Onu da ayıracağız zaten de. Zaten bu son bizim yavrularımız. Bundan başka yavru almayacağım. Artık dinlenmeye çekeceğim. İkiledin mi sen kuzum ya yumurtanı? Bakayım ben. Ha bu ikiler, ikilenmiş. O yumurta da atılacak. Sen sen şu yavruya bir bak bakayım. Dur. Ay maşallah. Bak bu öbüründen biraz büyük arkadaşlar. Buna bununla az önceki zeytinin altındaki yavru kardeş arkadaşlar. Bununla onun altındaki kardeş. Tabi bu biraz daha büyük. Bu galiba onun erkek olacak bu. Neyse bunu koyalım bunun altına.
Haydi git. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Ha bu kara nakşiyi de bu postaya vurduk ki uçsun diye. De ama uçmuyor arkadaşlar çünkü kanatları çok eksik. Durmadan kanat döküyor. Ben de bıraktım şu anda. Şunlara gelince sizler yumurta yapıyorsunuz, yavru çıkmıyor. Bak sonra karışmam. He. Emeğimizin karşılığını verin bize. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Beni seyrettiğiniz için beni seyrettiğiniz için çok teşekkürler. Videolarımızı beğeniyorsanız arkadaşlar beğen tuşuna basmayı ve halen abone değilseniz arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. İzlenme oranımız yüksek. Yalnız şu anda abonemiz az. Lütfen arkadaşlar videolarımızı da paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek umuduyla hayırlı günler.